İtaat et, rahat et. Biat et, rahat et. Kurallara uy, rahat et. Senden ne isteniyorsa onu yap. Asi olan toplumdan tecrit edilmelidir. Herkes gibi düşünmeyenler birer hiç kimsedir. Toplumu bozanları savunanlar onlar gibi yok edilmelidir. Yasalara uy, rahat et. Otoriteye karşı gelme. Yöneticiler her zaman halkının iyiliğini düşünür. Onlara karşı gelenler düzeni bozmakla yargılanır. Düzeni bozmanın cezası da affedilemez. Tüm totaliter direktifleri dinlerken içiniz sıkıldı, öyle değil mi? Peki bunlara uymayı bizzat biz insanların kolaylaştırdığını söylesem ne düşünürsünüz? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş suçlusu ilan edilen Nazi yanlısı ordu mensupları yargılanırken bu yargılamalar esnasında kişilerin kendilerini suçsuz görmesi ve savunmalarında biz sadece bize verilen emirlere uyguladık. Aksi zaten otoriteye karşı gelmek ve emre itaatsizlik olurdu diyerek kendilerini aklamaya çalışmışlardır. Bu yargılamalar devam ederken Amerikalı bir sosyal psikolog olan Stanley Milgram adına itaat testi, otorite deneyi ya da Milgram deneyi dediği bir çalışmaya imza atmıştır. Stanley Milgram'ın bu deneyle saptamak istediği şey tıpkı savaş suçuyla yargılanan Nazilerin savunmaları gibi otoritenin verdiği emirlerin ne kadarına uyulduğunun tespit edilmesidir. Garip olan bu deney yapılmadan önce Milgram üniversite öğrencileri arasında bir anket yapar ve anketteki soru şu minvalde bir sorudur. Eğer bir kişi sorulan soruları her bilemediğinde artan bir elektrik şokuna maruz kalsaydı, elektrik şokunu uygulayan kişi bu uygulamaya kaçıncı voltta son verirdi? Çoğunlukla bu soruya verilen cevap, eğer kişi sosyopat değilse en kısa sürede bu işkenceyi sonlandırır olmuştur. Ancak deney uygulanmaya başladığında sözde verilen, ki aslında bu elektrik şoku kimseye uygulanmayıp sadece verilen voltajın şiddetine göre önceden hazırlanan bant kaydı duyulmaktadır. Bu şok en üst limite yani 450 volta çıkartan kişi sayısı yine bu deneye katılan kişilerin yarısından fazla olmuştur. İşte bu sayı Milgram'ın otoriteye karşı itaatinin kanıtını oluşturur. Tıpkı Philip Zimbardo'nun Stanford hapishane deneyinde olduğu gibi toplum tarafından verilen rollerin dışına çıkmakta zorluk yaşanılabileceği, hatta bu rolleri asıl benlikleri yerine ikame ederek yaşayabilecekleri yönünde olmuştur. Bu rol bir başkasına zarar verebilecek olsa bile. Gelin podcast'in bu bölümünde uygulanan itaat deneylerinden edebiyat dünyasında gerek kurgusal gerekse totaliter yönetimlerden esinlenerek oluşturulmuş yazınsal kitaplara.
Bu bölümün konusuna dair yazılmış distopya, yani karanlık, baskıcı ve özellikle bu karanlık tarafı destekleyen rejim yanlısı insanların bolca bulunduğu, otoriteyi tek güç olarak kabul eden ve uygulanan yasalara adeta birer vahiymiş gibi sorgulamadan kabul eden kişilerin oluşturduğu kitleleri, hayatlarını, yaşadıkları bölgeyi tasvir eden kitaplara. Edebiyat dünyasında otoriteye itaat denildiğinde ilk aklıma gelen kitapların başında Yevgeni Zamyatin'in Biz'i, Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünyası, George Orwell'ın 1984'ü, Ray Bradbury'nin Fahrenheit 451'i, Franz Kafka'nın Ceza Kolonisi geliyor. Gerçi distopya dediğimiz karanlık zamanların anlatıldığı eserlerin pek çoğu mevcut bir otoritenin sistemi ele geçirerek kendi istek ve arzularının kitlelerce benimsenmesi sonucu oluşan baskıcı evrenleri anlatır. Fakat bu podcast'te ben ismini verdiğim kitaplardan hareketle otoritenin insan davranışları üzerindeki etkilerinden bahsetmek istiyorum. O zaman hazırsanız ilk kitapla, yani bir zamanlar kendi ülkesinde yasaklanmış ve uzun yıllar Stalin yönetimi altında yasaklı kitaplar listesinde tutulmuş olan Biz kitabıyla başlayalım. Bu arada Yevgeni Zamyatin bu kitabı yazdıktan belli bir zaman sonra kimlere ilham olmadı ki? Gerçi birazdan o isimlerden ve yazdıklarından da bahsedeceğim. Biz adından da anlaşılacağı üzere kolektif bir yapının hakim olduğu bir ülkede halkının yönetimin istediği ve öngördüğü şekilde yaşadığı bir rejim anlayışında geçer. Bu ülkede insanların isimleri yoktur. Hepsi kayıtlarda birer numara olarak vardır. Biz ülkesi panoptik bir yapıda yönetilmektedir. Yani yönetenlerin herkesi gördüğü ama yönetilenlerin hiç kimseyi göremediği tek taraflı gözetim anlayışına sahip, kontrolün ve gücün tek merkezde idare edildiği yapılardır. Bireysel özgürlüklerin tamamen sınırlandırıldığı, hatta insanların yaşadıkları evlerin içeride nelerin olup bittiğini görebilmek için camdan yapıldıklarını söylesem, "Ah, o kadar da fazla canım" dersiniz değil mi? Fakat bir toplumda itaatin alışkanlık haline gelerek bir daha sorgulanmaması için yapılması gerekenlerin başında insanın bireysel özgürlük anlayışının yıkılması gelir. Sonrasında kitlelerin bir hedefe yönlendirilerek ortak bir ülkü anlayışında birleştirilmesi, sisteme sonsuz bir inançla güvenilmesi ve asla yanlış yapmayacağına olan inancın tam olması gerekir. İşte Biz kitabında D503 ve I-330 karakterleri eşliğinde yaratılan bu kurmacada totaliter rejimlerin insan özgürlüğünü nasıl sınırlayabileceğini ve bireyselliği nasıl bastırabileceğini okursunuz. Gelelim ikinci kitabımızın konumuzla olan ilintisine. Aldouxhuxley Cesur Yeni Dünyayı kurgularken Zamyatin'den oldukça etkilenmiş gibi gözükmektedir. Zira Huxley de tıpkı Biz kitabında olduğu gibi totaliter bir yönetimin varlığını hissettirir kitabında. Yine bireysellik aynı şekilde duyguların varlığına işaret ettiği için yok sayılmış, özgürlüklerin merkezden kontrol edilebileceği bir yapı oluşturulmuştur.
Bu sefer sistemin herkesi gözetlediği bir yaşam şeklinden ziyade herkesin aynı duyguları hissettiği ve bu aynı duyguları hissedebilmek için soma adını verdikleri bir çeşit uyuşturucu maddeyle tüm duygusal deneyimlerini baskılayan bir düzende geçer. Tahmin ettiğiniz gibi burada da amaç insanların tek bir merkezden yönetilmesidir. Onların istediği gibi davranabildiklerini zannettikleri sanal bir haz evreni yaratılmış, böylece sınırlı dünyalarında gerçek duyguları hissetmeleri engellenmiştir. Tüketim ve haz odaklı toplumların otoriteye itaati nasıl da destekleyebileceğini anlatan iyi bir örnektir Cesur Yeni Dünya kitabı. Gelelim üçüncü kitabımıza. George Orwell'ın dünyaca ünlü o meşhur distopik kurmacasına, ki kurmaca olmadığını okuduktan sonra anlayabiliyorsunuz. 1984 kitabını hiç okumayan biri ön kapağında böyle bir tarih görse muhtemelen 1984 yılına dair yazılmış bir anı, dönem romanı ya da o yıl gerçekleşmiş önemli bir tarihi olayın anlatıldığı bir kitap olarak nitelendirebilirdi. Lakin Orwell öyle bir kitap yazdı ki adeta distopya kavramı bu kitapla yeniden hayat buldu diyebilirim. Belki abarttığımı düşünebilirsiniz. Ama Orwell'ın bu eseri geçmişte olan, gelecekte de olma olasılığı oldukça yüksek olan totaliter yönetimleri tanıma anlamında önemli bir rehber eserdir. George Orwell bugün hala hayatta olsaydı muhtemelen yarattığı distopyanın oldukça büyük bir kısmını halihazırda yaşıyor olduğumuzu görebilecekti. 1984 kitabında yaratılan totaliter kurmacanın yarattığı bazı kavramlara bakacak olursak, birincisi Büyük Birader. Büyük Birader kitapta her yerde gözüken büyük posterler ve televizyon ekranları aracılığıyla halkın gözünde sürekli olarak varlığını sürdüren ve halkın mecburen sevmeleri ve saygı göstermeleri gerektiği öğretilen üst düzey parti lideridir. Bu figür partinin toplumsal kontrolünün bir parçasıdır. Halkın gözünde sürekli olarak izlendikleri hissini yaratır ve bu da onların özgür düşünceye veya isyana yeltenmelerini engeller. İkincisi çifte düşünce. Bu kavram kitapta aynı anda iki farklı düşünceyi kabul edip yalan yanlış da olsa savunabilme yeteneği olarak anlatılır. Özellikle tutarsız konuları, inançları ısrarla savunan, bunu sürdürebilen insanların davranışlarını tanımlamak için kullanılır. Üçüncüsü Haber Bakanlığı. Tarih ve gerçeklikle oynama işlevini üstlenen bir hükümet kurumunu temsil eder. Günümüzdeki karşılığı yalan haber ajansı diyebiliriz. Bu bakanlık yanıltıcı veya manipülatif haber üreten veya yayınlayan medya organlarına gönderme yapar. Dördüncüsü gözetim toplumu. Kitapta hükümetin vatandaşları sürekli olarak gözetlediği bir toplumu tasvir eder. Günümüzde bu terim güvenlik kameraları, internet izleme ve veri toplama gibi teknolojilerin yaygınlaşmasıyla ilişkilendirilir.
Beşincisi, yeni bir dil yaratımı. 1984'ün yarattığı distopik atmosferde dil de nasibini almıştır. Günlük konuşulan veya akademik olarak kullanılan dilin ne partiyi ne de yönetimsel uygulamaları eleştirebileceği, karşı gelebileceği veya üzerine daha geniş konuşabileceği bir durum söz konusu değildir. Zira yeni konuşma dili mevcut lisanın sadeleştirilmiş bir versiyonudur. Dil her geçen gün daha da daraltılır ve olumsuz veya eleştirel ifadeleri ifade edemez. Bu insanların karmaşık düşünceleri ifade edememesi ve böylece hükümetin belirlediği ideolojiyi kabul etmelerini sağlar. Görüldüğü gibi 1984 kitabında yaratılan totaliterlik amacına uygun hareket edebildiğinde orada yaşayan insanların düşüncelerini, davranışlarını, hatta tüm yaşantılarını nasıl da etkiliyor, öyle değil mi? Tüm bu anlattıklarımın sadece bir kitabın içerisinden alıntılandığını da unutmayın. Ne o? Bu saydığım şeylerin gerçekte de olabileceğini mi düşündünüz yoksa? İtaat kültürüne ve totaliterlik kavramına başka bir açıdan bakan kitaplardan biri de Ray Bradbury'nin Fahrenheit 451 distopik kurgusudur. Kitap, kitapların yakılmasının normalleştirildiği ve düşüncenin yasaklandığı totaliter bir toplumda geçmektedir. Normalde yangın söndürmek için kurulmuş bir kurum olan İtfaiye Teşkilatı, Fahrenheit 451 kitabında yakmak üzerine var olan bir teşkilattır. Yaptıkları bu görev, hükümetin düşünceyi kontrol altına alma çabasının bir parçasıdır. Romanın baş karakteri itfaiye eri Guy Montag, bir gün saklı olan kitapların olduğu bir evde görevini yerine getirirken ani bir kararla yanan kitapların arasından birini kurtarıp cebine atar. Bu da Montag'ın dünyayı ve içindeki yerini sorgulamasına neden olur. Montag, kitapların yakılmasının yanlış olduğuna inanarak itfaiyeciliği bırakır ve bu sefer de tam tersi bir görüşle kitapları kurtarmaya başlar. Yaptığı bu karşı koyma eylemi onu hükümetin hedefi haline getirir. Montag'ın bu değişimi otoritenin insan davranışları üzerindeki yıkıcı etkisini gözler önüne serer. Kitaplar fikirlerin ve yaratıcılığın kaynağıdır. Otorite kitapları yasaklayarak insanların düşünmesini ve sorgulamasını engellemeye çalışır. Kitap başından sonuna kadar otoritenin düşünceyi kontrol altına alma çabalarına karşı uyanık kalmanın önemini vurgular. Roman, otoritenin insan davranışları üzerindeki yıkıcı etkisini şu şekilde gözler önüne serer. İnsanlar otoriter yönetimlerin baskısıyla, tehditleriyle kontrol altında tutulabilir. Otorite, insanların düşünmesini ve sorgulamasını engelleyerek onları uysallaştırabilir. Otorite, insanların yaratıcılığını ve hayal gücüne zarar verebilir. Fahrenheit 451 günümüz dünyasında da geçerliliğini koruyan bir romandır. Otoritenin insan davranışları üzerindeki etkisi günümüzde de çeşitli şekillerde gözlemlenebilmektedir. Örneğin sosyal medya platformları insanları belirli bir görüşe veya ideolojiye yönlendirmek için kullanılabilmekte, bu da insanların düşünce özgürlüğünün kısıtlanmasına yol açabilmektedir.
Geldik bu podcast'in konusuna dair örnek göstereceğim son kitaba. Yani Franz Kafka'nın Ceza Kolonisi kitabına. Franz Kafka'nın Ceza Kolonisi kitabı, otoritenin insan davranışları üzerindeki yıkıcı etkisini ele alan oldukça etkili bir novelladır. Kitap, suçluları cezalandırmak için acımasız bir yöntem kullanan bir ceza kolonisinde geçmektedir. Ceza kolonisinde suçluların işledikleri suçlara göre cezalandırabilmesi için suçlu önce çıplak bir şekilde bir direğe bağlanır. Daha sonra bu makineden ve işleyişinden tam sorumlu olan bir subay suçluya suçunu ve cezasını hatırlatmak için önceden hazırladığı suç ilamını yüzüne karşı okur. Yazı suçlunun suçu ve cezası hakkında bilgi içerir. Yazı okunduğunda suçlu özel olarak dizayn edilmiş bir makineye yüzüstü yatırılıp ellerinden ve ayaklarından sabit bir şekilde durması için bağlanır. Suçlunun vücuduna yüzüne karşı okunan cezası kelimesi kelimesine vücuduna kazınır. Kazı süreci çok acı vericidir ve suçlu genellikle ölene kadar devam eder. Oldukça vahşi bir yöntem, öyle değil mi? Kitap, otoritenin insanların üzerindeki gücünü ve insanların otoriteye boyun eğmek için ne kadar ileri gidebileceğini gözler önüne serer. Podcast'in başında anlattığım Stanley Milgram'ın itaat deneyini hatırlıyorsunuz. Ceza kolonisinde bulunan ve bu makinenin düzgünce çalışmasından sorumlu subay da tıpkı Milgram'ın deneyindeki kişiler gibi otoriteyi sorgulamadan emirleri yerine getirir. Hatta bir zaman sonra bundan zevk almaya başlar. Gerçi bu subay kendine göre eşsiz saydığı bu makinenin yöneticilerce artık kullanılmayacağını öğrendiğinde makineyi bir defa daha kullanır ve bu kez kendisi yüzüstü yatarak intihar eder. Yine bu kitapta da baskı, tehdit, korkutma, yıldırma, hatta işkence ile yok etme gibi yöntemlerle insanlar kontrol altına alınmaya çalışılmıştır. Diğer kitaplar gibi Ceza Kolonisi de okunmayı ve üzerine düşünmeyi hak eden kitaplardan biridir. Ve geldik bir bölümün daha sonuna. Son olarak denilebilir ki otorite insanların davranışları üzerinde güçlü bir etkiye sahip olsa da insanlar otoriteye karşı çıkma ve kendi düşüncelerini ifade etme hakkına sahiptir. Otoritenin tehlikelerine karşı uyanık kalmak, hak ve özgürlükleri engelleyen tutumlara karşı tavrımızı koymak, düşünce ve ifade etme özgürlüğümüzü sonuna kadar savunmak ve otoritenin sınırlarını belirlemek oldukça önemlidir. Özgür bir dünya için sağlıcakla kalın.